Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda ADANA-İZMİR bisiklet turumun 4. günündeyim. Yani bugünkü hedefim çok fazla değil çünkü dün 233 kilometre yol yaptım. 235. Hani yoruldum biraz. Ama zevkliydi. Şu ana kadar beni en çok zorlayan Anamur Gazipaşa arası oldu. Rakım bayağı çoktu. Hani inişli çıkışlıydı yollar. Dün Gazipaşa'dan sonra çok rahat geldim. Öyle. Şimdi Kemer'e doğru devam ediyoruz. Güle güle. Evet arkadaşlar, şu anda Finike sahildeyim. Finike'den önceki yer Kumlova, Kumluca. Kumluca'dan önceki tepeler beni çok zorladı. Buradan o tepelere selam olsun. Bayağı bir zorladı yani. Yaklaşık bir 5-6 saatimi aldı. Bugün hiç kilometre yapamadım. ADANA-İZMİR bisiklet turumda 4. gün. Ama 80 kilometre bile olmadı yani. Saat 4.30. 80 kilometre bile yapamadım. Çünkü o tepeler beni çok zorladı. Bakalım bari 100 yapalım. Akşama Mağaralı Koy diye bir yer var. Orada çadır kurmayı düşünüyorum. Şu tepenin orada bir yerde.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün ADANA-İZMİR bisiklet turumun 5. günündeyim. Sabah saat 6.30. Yollara düştük. Kaputaş plajı için yan atıyorum. Hem duş almak için hem denize girmek için. Yaklaşık 67 kilometre var. Bugün Fethiye'ye varabilir miyim bir düşünce var. Çünkü 150 kilometre hani yolların rampasına bağlı. Yani çok yokuş varsa büyük ihtimal varamam. Ama yoksa yoksa bugün akşam Fethiye'deyiz. Evet arkadaşlar, şu anda Kaş'tayız. Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. ADANA-İZMİR bisiklet turumun 6. günündeyim. Bayağı bir yorgunum. Topuğum ağrıyor. Ayak bileklerim bayağı bir ağrıyor. Şu anda Dalyan'dayım. Yola devam edeceğim ama fazla kilometre yapmamaya çalışacağım. Çünkü bileklerim bayağı bir ağrımaya başladı artık. 6. gündeyiz. Yaklaşık 700-800 kilometre falan oldu sanırım. Ve işte Kral Thanos mezarlıkları. Tekne turu yapacaktım ama 9.30'da başlıyor dedi. Saat şu an 8 civarında. 1,5 saat burada da bekleyemem. Yani tekne turu güzel olurdu. Bakalım. Yola devam etmem lazım. Sıradaki yer Köyceğiz.